Ve ri.
Da. Ve da. Söyle bakalım.
Ve da.
Da.
Ve ba.
Aferin oğluma benim. Ve ba.
Va. Ve zir.
Vezir. Çok güzel.
Ve zir.
Devam et.
Ve rim.
Verim. Evet.
Verim.
Şimdi bu neydi Ali Yasin?
Vi.
Vi
Vi ba.
da.
Da.
Vi da.
Vi da.
Hı.
Vi tes.
Vites. Aferin. Çak bakalım bir. Aferin.
Vi
Vi.
ri.
Biraz dikkat et. Okursun sen bunu.
Vi
Vi.
ris.
Raj.
Vaz.
Viraj.
Vaz.
Evet.
Vi rin.
Vi.
Vi
Şu ne? Şu, şunu okunca.
ra.
Heh, viran. Viran.
Yan.
Şunu oku oğlum.
Bence soğuk bir yer. Soğuk. Biz dışarıdayız ama bir yerde soğuk.
Evet, hadi oku bakalım şimdi. Hadi güzelce.
Dışarıdayız biz.
Güzelce şunu oku şimdi Ali Yasin.
Vo.
Aferin. Vo.
Vo. Kan.
Kal.
Vo. Le.
Aferin.
Vo. Di.
Li.
Li.
Evet. Şu ne oğlum?
Vu.
Bu.
Vu. Tü.
Hayır. Dikkat et.
Dü.
Ku.
Ku.
Vu.
Vu. Ku.
Ku.
Vu. Rus.
Vuruş.
Fu. R. Ra. Va.
Vural.
Ra.
Evet. Şu ne Ali Yasin?
Vü.
Vü.
Vü. Cak.
Cut.
Dut.
Vücut.
Vu. Dut.
Vü.
Vü. Du. Du.
Aferin.
Dü.
Vü.
Vü. Ca.
Cu.
Du.
Du- Dun, çak.
Dun. Hadi artık düşsek mi?
Yo, dersimizi bitireceğiz önce.
Bunu mu bitireceğiz?
Bunları bitireceğiz. Ondan sonra ben sana
Lan bu ya da kıracağız gideceğiz.
e, zamanı var. Ben sana söylerim gideceğimiz zaman. Hadi. Hadi oğlum. Şu oku bakalım. Ne yazıyordu burada? Okumuştun sen bunu.
Aa ördek.
Evet, ördek var. Yeşil ördek.
Ama sarı ördek yeşil olmaz ki.
Evet, yeşil.
İşte bu büyük, işte bu küçük sarı. Sarı ördek.
Evet, oku bakalım şunu Ali Yasin.
Bu annesi mi yavrusu mu?
Evet.
Hangisi de annesi? İşte bu.
<laughs> Tamam.
Bu da yavrusu.
Tamam. Şurayı, şurayı oku bakalım oğlum. Hadi bakalım.
İyi bayramlar.
Sağ ol, teşekkür ederim Ali Yasin.
Bu bayram bitmeyecek.
Evet, oku bakalım Ali Yasin.
Va
Va
dit
hit.
it Vait Va dit
Vahit. Evet, Vahit.
Zef
Neymiş?
Zef
Z mi S mi? İyi bak bakalım.
Sef
Sev.
Di
Aferin. Vahit sevdi.
Vahit Sedi
Hı. Oku oğlum.
Va Dit
Vahit
Ür C D
ördeği.
Sef Di
Aferin.
Ra Fa
Va.
Dit.
Vahit.
Buldum.
Bul.
Ye, yesi.
Aferin. Yeşil.
Yesi. Ör
Hı.
C
Hı.
D
Ördeği.
Sef Di
Hı hı.
Fa Dit
Vahit.
Yesi
Yeşil.
Fak Fak.
Vak. Vak vak.
Ördekçi, ördek yemek istiyorum. Ne bu ördek? Seni yiyeceğim.
Vak vak. Oku şunu da oku oğlum.
Hmm.
Heh.
Ör
Hı.
D, C,
Ördeği sevdi.
S, D. Hadi gideyim.
Şu, hayır daha şimdi gitmiyoruz Ali Yasin. Şunu,
Bunu, bu bitsin.
şurayı da okuyalım. Bir şey daha okuyalım. Hı.
Hadi bu yatağı okuyalım. Hadi gideyim. Çok acıktım iyice.
Tamam. Şunu da oku.
Salçayı mı? Makarna.
Salçalı, evet.
<laughs> Yoksa yoğurtlu mu?
Salçalı.
Ağacın yapmıştı bunu.
Onu çocuğun biri karalamış herhalde. Ben görmedim. Şunu oku bakalım hadi.
Erkek miydi kız mıydı?
Bilmiyorum oğlum ben. Oku bakalım şurayı.
<laughs>
Hadi bakalım aslan oğlum benim.
Can.
Hı.
Nım.
Hı. Neymiş? Canım.
Canım.
Hı.
Canım. De. Di.
Canım geldi.
Canım derdi.
Aferin.
Canım annesiye derdi.
Ca- canım annem.
Canım annem derdi.
Hı.
Canım ördek.
Ördek yok burada. Ördek yazmıyor. Öyle atmayalım. Doğru okuyalım. Ha. Sen bunu biliyorsun bak. Canım.
Canım
Hı.
ci cim cici cici.
Cicim. Evet. Cicim.
Annem dedi.
Hı. Aferin.
Canım cicim
Hı. Aferin oğlum. Cicim.
yine cicim.
Evet.
Annem cuma bu du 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 de di.
Günü.
Hadi gideyim.
Aferin. Çak. Ben, ben saate bakıyorum, gideceğim zamanı söyleyeceğim sana.
Ama çok açım.
Tamam, ben sana söyleyeceğim. Daha vaktimiz var.
Hadi bakalım arkasına geçeyim.
Arkasında mı okuyalım? Şunu evet.
Nerede buradan başlayalım?
Al kalemi.
Yıkayayım.
Al al kalem. Hayır, o boya kalemi.
Yıkayayım.
Onunla yazılmaz. Siyah kalem al. Ha. Hadi bakalım. Al kalemi. Hadi.
<laughs> Böyle doğuyor ama böyle ters.
Evet. Ters, ters yazamazsın Ali Yasin. Düzelt bakalım hadi onu.
<laughs> Niye yazılmıyor? Ötesi mi bitti?
Evet, öyle ucu yok. Düzelt düzelt. Çevir. Hadi bakalım. Şunu şunu bana okusana, kırmızı yazıyı.
Aynı şey. Su.
Şunu şunu.
C.
Heh, C yazacaksın oralara bakalım. Hadi Ali Yasin. C. Aferin oğluma benim.
Bunu da bitireyim diyeceğim.
Ben sana söyleyeceğim. Hadi sen yaz.
Çok açım.
Tamam, ben seni götüreceğim. C. C. Aferin. Bu ne? Oku.
C.
C. C yaz şimdi. C. C. Hı.
C.
Evet. C. Hı.
C.
Evet. C.
Yanlış oldu.
Olsun. Sileriz. Silgimiz var. Hı. Düzelt bakalım. C.
C.
Evet. C. Aferin.
C.
C. Aferin oğluma benim. Şimdi şuradan oku bakalım.
Artık desek mi?
Hayır. Saat nereye geldiğinde gideceğiz biliyor musun? Getir saatini.
Kaç?
Şu kırmızı olan var ya. Sarı gibi olan. Kırmızı mı? Kırmızı. Ha. Şuraya altının üstüne geldiğinde gideceğiz.
Çok açım.
Tamam. Hadi şimdi okuyoruz.
Birisi çay mı içiyor? Ben de çay içeyim.
Evet. <laughs> Hadi. Ali Yasin güzelce okuyor. Hadi bakalım. Hadi oğlum.
Ondan, ondan sonra arkasında
Hadi bakalım. Oku, ondan sonra arkasına geçeceğiz. Hadi bakalım.
C, B,
Cadı.
cadı, C, cin,
Hı. Cahil.
C, cık,
Cacık, aferin.
C, zin,
Cazip, evet.
C,
Hı.
R, Ren, D,
Hı. Hı. Ceren, aferin.
K,
Ceket. Evet.
K, M,
K mi C mi bu? Dikkatli bak bakalım.
C, C, M, C, Sur,
C, mal. Evet. Aferin.
C, L,
Cılız.
C, V, K, D, D, V,
Cıvık. Cıvım.
C, Z,
Cızır,
T,
cızırtı. Aferin. Devam et bakalım.
D, K, D, S.
Cicim.
Yine mi?
Hadi bunu biliyorsun sen.
C, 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 C. Hmm.
Evet, şu bunu biliyorsun.
C, S,
Cisim. Bunu da biliyorsun. Okursun bunu.
Z,
Ci, cila.
L. Hadi bunlar da bitirelim gidelim.
Ben saatine bak. Ben ne dedim sana? Altının üstüne geldiğinde gideceğiz dedim.
Gelmiş çoktan.
Daha gelmedi. Ben bakıyorum saatine. Hadi bakalım.
<laughs> Beşi üstünde.
<laughs> Çak. Çak Ali Yasin.
Beşi üstünde.
Ha, tamam. Altının üstüne geldiğinde bana tamam, altının üstüne geldiğinde bana haber ver.
Yok, dört üstünde. <laughs>
Hadi o, o, oku bakalım.
İyi bayramlar.
Sağ ol Ali Yasin'im sana.
Bu bayram hiç bitmeyecek.
Evet. Sen iyi bayramlar diye diye diğer bayrama da az kaldı.
<laughs>
Onu da getireceğiz Ali Yasin.
Yok, bayram başka amacı bitmesin ya.
Evet. <laughs> Oku bakalım hadi. Bak buradayız. Arkasına geçeceğiz hadi.
<laughs> Arkası ya.
Hayır, şu ikisi şurayı da bitirelim. Burayla burayı arkasına geçeceğiz. Hadi oğlum.
Du, ma, du, ra, du, ra, du.
Cu, aferin. Cuma, aferin. Curacı. Çok güzel okuyorsun Ali Yasin.
Adı adımı çok acıktım.
Devam et hadi oğlum.
Du,
Hayır, cu değil bu artık.
cü, C,
Cü, cüce,
cü, cü,
cücük,
cü, rü.
cürüm. Aferin oğluma benim.
Ya bizi şimdi.
Gideceğiz canım, acele etme. Acele etme. Evet. Bak. Şuraya geldik. Kalemimiz nerede? Bulalım onu. Günaydın. Sabah oldu Ali Yasin. Evet. Şu, oku bakalım bunu Ali Yasin. Ali Yasin, şu kırmızı yazıda ne yazıyor?
Hadi bakalım.
Anlamadım ki.
Burada ne yazıyor oku. Saatte kaç olmuş bak bakalım nereye gelmiş.
Beşi isteyen.
Tamam. Hadi bakalım.
Ba.
Hayır, ba değil bu. Ba bu. Bak ba burada. Ba bu da.
Da.
Hı.
Da.
Al bakalım kalemi. Dağları yaz bakalım hadi.
Da.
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 Hı. Okuya okuya yaz. Aferin oğluma benim.
Da.
Hadi bakalım.
Da. Da.
Hı.
D.
Hı. Aferin.
D. D.
Hı.
D.
Aferin.
D.
Hı.
D.
Çok güzel Ali Yasin. Aferin oğluma benim.
D.
Hı.
D.
Evet.
D.
Hı.
D.
Di.
D.
Di.
D. D.
Aferin.
Do.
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 Hı.
Do. D. Ha, yanlış oldu.
Aferin. Sileriz.
D.
Silgimiz var. Ha. Dö. Aferin.
D.
Hı.
D.
Dö.
D. Du.
Hı.
Du.
Evet.
Du.
Aferin.
Dü.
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 Hı hı.
Dü.
Aferin. Şuradan oku bakalım şimdi.
Hala beşi üstünde.
Tamam. Oku. Hadi bakalım.
Da. D.
Dadı. Aferin.
Da. L.
Hı.
Da. Ra.
Çok güzel.
Da. Mak.
Damak. Aferin.
De. Di.
Evet. Deli.
Do. C.
De.
V.
Deve. Çok güzel.
D.
Hı.
Nis.
Hı.
D. Mir.
Aferin.
D. Sa.
Hı.
D. Sa. R. Da. Sa. R. Ba.
Hı.
D.
Sav, ban,
R,
r, ban, dan, di, ke,
dan. Heh. Hı.
g, g,
Di.
di, lek, gi, li,
Aferin. Dilim.
li, rek,
Direk. Aferin oğluma benim. Hadi bakalım.
go,
Ney?
go,
Go değil. Do.
o, go,
Do. Hayır, do. Sen bilirsin bunu. Do. Söyle bakalım.
go,
Da. Da.
da, de, g,
De. D. D.
g,
G değil. D.
g,
D. D.
d,
Heh. Çak. D. Di.
d, do, do, do,
Do. Heh. Oldu bak. Do. Hı.
ku,
Aferin. Dokuz.
ko,
Do.
lu, lu, go, la.
Dolu. Hayır. Şu ne? Şunun adı ne?
Hangisi?
Şu, şunların adı ne? Kitap koyduklarımın. Dolap.
Dolap.
Burada da dolap yazıyor bak. Dolap.
Dolap.
Heh. Bak burada bir yiyecek ismi yazıyor. Sen bunu iyi okursun şimdi. <laughs> Ne yazıyor bul bakalım hadi.
D.
Dö.
Ne?
Ne yazıyormuş?
Boyumcu.
Döner. Aferin.
Hayır boyum.
E, oku bakalım.
Dönerci demiyorum. D.
Dö.
Vir.
Döviz. Hadi bakalım.
D.
Dö.
Nek.
Dönek. Aferin oğluma benim.
D. Var.
Duvar.
Zu. Ra.
Durak. Aferin.
Du. Man.
Duman. Bu da çok kolay.
Dü. Mük.
Düdük.
Düdük. Dü. Güm.
Düğün.
Gü.
Gü değil. Dü, dü.
Dü.
Evet.
Grüm.
Dürüm. Aferin. Oku.
Altı isteyen galiba denmiş.
Az kaldı. iki üç kere daha dönsün gelecek. Hadi bakalım. Şimdi oku bakalım.
Aa,
Hadi.
ben birazcık uyuyorum.
Hayır. Şuraya da oku bir gidiyoruz hadi. Ali Yasin.
Ama altının üstüne gelir gidemezsin. Şuraya dokun. Hadi bakalım. Oku bakalım hadi onu.
On.
Al.
Du.
Aferin. Aldı. Çok güzel.
Aldı.
Heh.
Da.
Heh.
Yım.
Dayım.
Aldı.
Dayım aldı.
Dayım aldı.
Acaba dayısı ne almış? Dur bakalım.
Dayım.
Dayım.
D.
Heh.
F.
Deve.
A. D.
Dayım deve aldı. Deve de bu bak.
Dayım deve aldı.
Hı.
Acaba dayı aldı.
Evet.
Dayım
Hı.
büyük
Büyü değil bu. Dikkat et.
küçük küçük D F
Küçük. Aferin. Deve.
A D.
Hı hı.
Dur bakayım.
Bir daha oku.
Adı kalmış.
Şuraya da oku.
Dayı büyük küçük
Hı. Hı hı. Hı hı.
D F A D.
Dayım dün küçük deve.
Dayım dün küçük deve aldı. Deve deve.
Hı hı.
Adı vermiş.